Bolu'da sağanak yağış etkili oldu. Yoğun yağış nedeniyle Bolu şehir merkezine otuz beş kilometre uzaklıkta bulunan Doğa Harikası Abant Gölü Milli Parkı yolunda dereler taştı. Taşan dereler nedeniyle Bolu ile Abant yolu arasında göçükler meydana geldi. Araçlar bölgede kontrollü olarak ilerledi. Taşan derelerin yakında bulunan çam ağaçlarının bir kısmı dere sularına kapıldı. Su taşkınları Abant Gölü Milli Parkı piknik alanlarında da etkili oldu.